Roblox, Brawl Stars, P U B G Roblox, Brawl Stars, P U B G Roblox. Brawl Stars'ı bitirdik. P U B G bitirdik. Brawl Stars'ta Buzz, El Primo, Bull, Colt, Shelly ve herkes maxlandı. Herkes maxlandı. P U B G'yi bitirdik. Roblox kapanmadan onu bitirdik.
Bitirdik.
Bütün bölümleri yaptık Roblox'ta. Herkes biliyor oyun kuralları burada.
Oyunlarımızı biz kurduk. Evet, biz kurduk. Yani bize güvenin.
Krallar biziz.
Biz kral A V M'yiz. A V M'yi kim bilmez? Bilenlere söylüyoruz.
Ta
Kral biziz. Herkesin kralı biziz. Bütün bölümleri, bütün bölümleri bitirdik.
dik.
Bütün bölümler bizim bebeğimiz.
Herkesi geçtik. Bütün herkesi yendik.
Evet.
Ve artık bitti. Bu şarkı bu kadardı.